Marş, omza. Uygun adım ileri, marş.
Bu cennet vatan üzerindeki bu aziz Müslüman milletin namusunu, şerefini korumak, güvenliğini sağlamak, dünyaya ve ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Bizler sana iman eden, senin mümin ve Müslüman kullarınız ya Rabbi. Ya Rabbi, daima sana şükrederiz. Senin için gencimiz Mehmet kardeşimizin ruhuna hediye eyliyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kendisine merhametinle, mağfiretinle, cennetinle ikramlarda bulun ya Rabbel Alemin. Taksiratını affı mağfiret eyle ya Rabbi.